Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Canavarlar Okulu'nda yine bir derse başlayacağız. Ve bu ders gerçekten çok ama çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce abone olup like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar, her geçen gün büyüyoruz. Gerçekten çok büyük bir aile olmaya başladık. Bunların hepsi sizin sayenizde. Hadi bakalım bir an önce dersimize geçelim. Bugün de sınıf beni çok uğraştıracak gibi bakalım ama umarım beni çok uğraştırmazlar ya. Evet arkadaşlar, söyleyin bakalım, derse hazır mısınız?
Evet öğretmenim, hazırız.
Evet öğretmenim, hazırız.
Tamam, siz ikiniz hazırsanız herkes hazır demektir. Lav, sen hazır mısın dostum?
Love, love.
Evet, bu gerçekten çok açıklayıcı oldu. Her neyse, bugün size bir sürprizim var ve sürprizimi söylüyorum. Bu belki birkaçınızın hoşuna gitmeyebilir ama dersini çalışan için hiçbir sorun olmayacak.
Olamaz öğretmenim, çok heyecanlandım. Söyleyin ne oldu? Evet öğretmenim, söyleyin ya. Neler oluyor?
Sakin olun, sakin olun. Heyecanlandığınızı biliyorum. Tamam, şimdi söylüyorum. Hazır mısınız? Bugün size yazılı yapacağım. Evet. Bugün yazılı olacaksınız arkadaşlar.
Ama öğretmenim ben hiç çalışmadım. Öğretmenim ne yalan söyleyeyim, ben de hiç çalışmadım.
O artık sizin sorununuz, tamam mı? Bu bir sürpriz yazılı, anladınız mı? Bu yazılının tarihini vermek zorunda değilim. Evet, hepiniz hazır mısınız? Lav, sen de hazır mısın?
Love, love.
Herhalde bu hazırım demek oluyor. Evet, sorusu olan var mı? Yoksa kapıdan çıkıp gideceğim ve yazılı kağıtlarını getireceğim.
Öğretmenim, benim bir sorum var.
Evet Winterboss, seni bekliyoruz. Söyle bakalım, sorun nedir?
Öğretmenim, kapıdan çıkacağım dediniz ya. Bu kapı cappuccino ile bir alakası var mı acaba? <laughs>
Evet Winterboss. <laughs> Gerçekten çok komik. Neyse, başka sorusu olan var mı?
Hayır öğretmenim, hiçbir sorunumuz yok. Bir an önce sınava geçelim, çok heyecanlıyız.
Evet öğretmenim, bu sınavda birinci olacağım eminim.
Nopanca avucunu yalar öğretmenim, ben birinci olacağım.
Göreceğiz bakalım hanginiz birinci olacak. Evet, şimdi sınava geçeceğiz.
Öğretmenim, öğretmenim.
Ne oldu Winterboss? Yine ne oldu söyle.
Öğretmenim, sınava geçmeden önce bir fıkra anlatabilir miyim? Evet, hem güleriz hem de sınava hazırlanmış oluruz biraz.
Fıkra anlatarak sınava nasıl hazırlanacağız ya? Neyse, hadi anlat biraz da keyfimiz yerine gelsin bakalım.
Evet, arkadaşlar sıkı durun çünkü gülmekten yerlere yatabilirsiniz. Evet, anlatıyorum. Bir gün Temel demiş ki, ben öleceğim, ben öleceğim demiş. Kimse buna inanmamış. Herkes Temel'le dalga geçmiş. Ondan sonra bir gün Temel ölüvermiş. Ve mezar taşına da yazmışlar. Öleceğim, öleceğim dedim dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi. <laughs>
Evet tabi. Gerçekten çok komikti Winterboss. Teşekkür ederiz. Allah Allah, bu nasıl bir fıkra böyle ya? Neyse arkadaşlar, siz eğer gerçekten komik bir fıkra biliyorsanız yorumlarda yazın. Biz de okurken bayağı bir gülelim arkadaşlar. Hadi bakalım. En komik fıkraları seçeceğim ve bir sonraki videoda Zengin abimle beraber tüm sınıfı okuyacağız. Bakalım sınıf gülecek mi? Neyse ya, çok uzattık. Bir an önce sınava geçelim artık. Evet arkadaşlar, hazır mısınız?
Evet öğretmenim ama yazılı kağıtlarımız nerede? Hiçbir yerde göremiyorum.
Evet öğretmenim, neredeler? Bir an önce yazılıya başlayalım.
Sakin olun, sakin olun. Bu öyle bir sınav değil, tamam mı? Bu uygulamalı bir sınav olacak. Yani şöyle yapacağız. Hepiniz okulun bahçesine dağılacaksınız. Anladınız mı beni? Ben de hepinizi bulmaya çalışacağım. Eğer sizi erkenden bulursam kaybedersiniz. Eğer bulamazsam kazanırsınız. Bakalım zorluklarla nasıl başa çıkıyorsunuz. İşte bunun yazılısını yapacağım size.
Olamaz öğretmenim, çok heyecanlandım. Kesinlikle bulunmamam lazım, kesinlikle.
<laughs> Bu benim ilgi alanım öğretmenim. Merak etmeyin, bulunmayacağım. Öyle mi? Hepiniz çok iddialısınız bakıyorum. Şimdi göreceğiz. Hadi ne duruyorsunuz? Çabuk herkes ormana dağılsın. Şimdi arkamı dönüyorum. 10'a kadar sayıyorum. Ve 10'a kadar saydıktan sonra hepiniz buradan ayrılmış olacaksınız. Anladınız mı beni? Hadi bakalım. Arkadaşlar hepsini bulmamız lazım. Hepsini. Bakalım bulabilecek miyiz? Hadi başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya bunların hiç sesi soluğu çıkmıyor. Bunlar beni ciddiye almıyor galiba. Hepsine bir sıfır vereyim de görsünler. Ha? Olamaz. Bunlar gerçekten çok hızlı. Arkadaşlar işimiz çok zor, çok zor. Bir an önce bunları bulmaya koyulmamız lazım hemen.
<laughs> Fakir öğretmen beni burada asla bulamaz, asla. Ben birinci olacağım ben. En akıllıları, en zekileri benim. Neyse şurayı biraz daha saklanayım en iyisi ben. Fakir öğretmen kimle uğraştığını bilmiyor, bilmiyor. Neyse biraz etrafı gözleyeyim de fakir öğretmen geliyor mu gelmiyor mu bakayım. Fakir öğretmen.
Nope. Arkamdan konuşuyordun dostum, ne oldu?
Öğretmenim beni yakaladınız, olamaz olamaz.
Tamam bakalım. Hadi bir an önce sınıfa git. Sıra diğer arkadaşlarında.
Tamam öğretmenim, hemen gidiyorum. Olamaz olamaz, kaybettim sınavı.
Fakir öğretmen beni burada asla bulamayacak, asla. Görecek, ben birinci olacağım, gurur duyacak benimle. He, fakir öğretmen orada olamaz. Çok sessiz olmalıyım, çok. Olamaz, nereye gitti, nereye gitti? Olamaz, şimdi buradaydı, nereye gitti bu, nereye gitti?
Birini mi arıyordun zombi?
Fakir öğretmenim beni buldunuz, olamaz olamaz.
Kendine çok güveniyordun, ne oldu? Hadi bir an önce sınıfına git çabuk.
Tamam öğretmenim, hemen gidiyorum.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz öğrencilerin çoğunu yakaladım. Şimdi ağacın tepesinden hepsini çok güzel görebileceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım etrafı birazcık gözleyelim. Bakalım kim var kim yok. Buralarda hiç kimse yok ya. Nereye gitmiş olabilirler, nereye? Hayır, o da kim? Bir dakika, bu Enderman. Tamamdır, Enderman'i de bulduk. Şimdi onu bir korkutalım bakalım. Aklı başına gelsin. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi onu korkutacağım şimdi. 1, 2, 3. Burada ne yapıyorsun Enderman?
Ha, öğretmenim öğretmenim. Ha, aklımı aldınız, siz ne yapıyorsunuz asıl?
Benden saklanabileceğini mi sandın he?
Olamaz olamaz. Fakir öğretmenim, hem çok korktum hem de yakalandım, olamaz.
Tamam, sakin ol. Hadi şimdi sınıfına git, tamam mı? Ben şimdi diğer öğrencileri bulacağım.
Peki öğretmenim, gidiyorum.
Hadi sakın üzülme. Sınıfa gelince konuşuruz, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi diğer öğrenciler de. Onları da bulacağım, onları da. Arkadaşlar çoğu öğrenciyi yakaladım. Sadece bir iki kişi kaldı. He? Bir dakika. Yoksa bu o mu? Hayır olamaz, nasıl aklıma gelmez? Ben de diyorum bu neredeydi ya? Meğerse hiç saklanmamış bile.
Love, love.
Bakalım beni görünce şaşıracak mı? Lav, neredesin sen? Seni arıyorum. Hadi yakaladım seni, hemen sınıfa git.
Love, love saklanmak. Sen love'ı nasıl bulmak?
Aferin, yavaş yavaş konuşmayı öğreniyorsun. Bu hoşuma gitti. Lav bak, saklanmak demek kuytu köşe bir yere saklanmak demek. Bir ağacın arkasına ya da ne bileyim otobüsün altına gibi mesela, anladın mı? Böyle açık yerde saklanmak olur mu hiç?
Love, love.
Tamam, beni anladığına eminim. Hadi bir an önce sınıfa çabuk. Evet arkadaşlar, sonunda hepinizi buldum. Ama bir dakika, hırsızı bulamadım. Evet hırsızı bulamadım. Nereye baktıysam bulamadım onu. Yani bu da demek oluyor ki bu yazılıyı hırsız kazandı. Evet, hırsız kazandı bu yazılıyı.
Olamaz öğretmenim, hırsız kazandı he? Ben kazanmak istiyordum ben.
Sakin olun. Hepinizin farklı yetenekleri var. Bu yüzden üzülmeyin, tamam mı? Herkes bir konuda başarılı olacak diye bir şey yok. Başka konularda başarılı olabilirsiniz.
<laughs> İşte ben kazandım ben. Söylemiştim onlara kazanacağımı. Neyse sınıfa gireyim de biraz hava yatayım ya. <laughs> İşte fakir öğretmen de hepsini bulmuş sersemler. Fakir öğretmenime girebilir miyim?
Evet hırsız, hadi gir ve yanıma gel.
Tamamdır öğretmenim, hemen geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Evet, o kişi benim. Evet sınavı ben kazandım. Siz kazanamadınız ya, ben kazandım.
<laughs> Merhaba öğretmenim. Galiba ben birinci oldum.
Evet hırsız. Seninle gurur duyuyorum, tamam mı? Aferin sana.
Teşekkür ederim öğretmenim. Ben arkadaşlarımdan daha iyi olduğum için ondan olabilir.
Bana bak, sakın kendini övüp durma, tamam mı? Kazanmayı bildiğin gibi alçak gönüllü olmayı da bilmelisin.
Haklısınız galiba. Özür dilerim arkadaşlar.
Tamam hadi. Aferin, seni tekrardan kutluyorum. Hadi yerine geç.
Teşekkür ederim öğretmenim. <laughs> Sersemler, ben birinci oldum. <laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sınavı hırsız arkadaşınız kazandı. Ama hiçbiriniz üzülmeyin. Hepinizin farklı yetenekleri var, tamam mı? Hırsız arkadaşınız önceden bu yeteneklerini kötüye kullanıyordu ve kötü birisi olarak anılıyordu. Bakın şimdi bu yeteneğini iyi bir şey için kullandı ve herkes onu seviyor. Bu yüzden yeteneklerinizi asla kötüye kullanmayın arkadaşlar, tamam mı?
Tamam öğretmenim. Sizi gerçekten çok seviyoruz.
Evet fakir öğretmenim. Gerçekten sizi çok seviyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de hepinizi çok seviyorum. Hadi bakalım. Ders bitmiştir. Şimdi serbestsiniz. Yatakhanelerinize gidin ve ders çalışmadan sakın yatmayın. Hadi bakalım.